Bu yaz tatil planımız yok.
Neden yok?
Çünkü millette para yok. Para olmadığı için her şey de pahalı. Pahalı olduğu için kimsenin de ta- tatil planı yok yani. Herkes enflasyonun altında eziliyor. Bu yüksek fiyatlardan dolayı zaten millet per perişan. Millet kredi kartlarıyla döndürüyor. Ya da aldığı maaştan ancak geçinebiliyor. Tatil matil hayal yani. Gerçekten hayal.
En son ne zaman tatile gittiniz?
En son bir üç dört sene olmuştur yani.
Ne kadara mal olmuştu o?
Koronadan önce gitmiştik. Bilmiyorum yani, unuttum.
Şimdi tatile gitmek isteseniz ne kadara mal olur?
Vallahi en az bir en az bir yirmi bin liranın üstünde olması lazım ki tatile gidesin. E şimdi kimse de yirmi bin lira cebinden çıkarıp da bir tatile veremez yani. Çünkü milletin geliri asgari ücret sınırında olduğu için kolay kolay kimse de yani tatile gidemez. Kredi çekmesi lazım, borçlanması lazım. O da çok zor çünkü onun ödemesi de var. Yani bundan sonra gerçekten tatil asgari ücretler için evde iki üç kişi çalışsan bile geçinemezsin. Tatil artık hayal yani. Memleketine bile gidemezler. İnsanlar memleketine dahi gidemez yani. Hani eskiden memlekete gitmek kolaydı. Şimdi memleketine bile gidemez. Otobüs, uçak paraları bile çok pahalı.
Teşekkür ediyoruz.
Hoşça kal.
Bu yaz tatil planınız nedir diye soruyoruz.
Yaz tatil planımız var mı aşkım? <laughs> Fiyatlardan dolayı pek yok.
Ekonomik şartlar el vermiyor mu tatile?
Aynen öyle, şu an günümüzde bir otele baktığınızda daha yeni evlendik zaten. Balayına falan gidemedik. Teşekkür ederim.
Balayına gidemedim.
Aynen. Çünkü haddinden fazla fiyat artışı var. Genellikle de zaten oteller hep turistler. Şu an meydanlarda bile turistler çok ön planda. Bunun nedeni de zaten belli olarak dolar. Bu sebepten dolayı gidemiyoruz ama en iyi ihtimalle memlekete falan gideriz diye düşünüyorum. Çünkü dokuz günlük bir tatil var. O şekilde değerlendiririz herhalde.
Balayına gidemiyoruz dediniz. Muhtemelen araştırma yapmışsınızdır.
Aynen öyle.
Ne kadar tatil fiyatları ortalama?
Yani mesela illaki ucuz çaplı bir şey bulunabilir ama hani bizim baktığımız genellikle hani iki buçuk milyar günlük, işte üç, beş, on. İnsanların e, cebindeki paraya göre artıyor veya düşüyor. Yani şimdi günlük bin lira olanlar da gerçi çok hani e, içinde seçenek barındırmıyor. O yüzden hani ya biriktirip gideceksin ya da hani gitmeyeceksin gibi bir şey. <laughs> Teşekkür ederim ben.
Size de soralım bitirelim. Bu yaz tatil planınız nedir?
Efendim?
Bu yaz tatil planınız nedir?
Tatil planı, planı var mı sence?
Var, var mı işte soruyoruz.
Yok, yok ki. Bir kişi bir kişi çalışırsa, peki kirayı da ödüyorsa nasıl tatile gitsin?
Neden yok?
Yeni evliler, yeni eşler hani tatile gidemiyorlar. Plan yapıyorlar, otuz milyardan aşağı alamıyorsun, kiralayamıyorsun.
Gelininiz mi?
Evet.
Hayırlı olsun. Evlendiniz. Balayına gidemiyor muyuz?
Yani bir sekiz ay oldu balayına gittik tabii de ama her sene tatile gitme imkanı olmuyor tabii insanın Türkiye şartlarına baktığın zaman.
Sene daha da zorlaştı, daha da zorlaştı kızım. Hani seçimden sonra her şey gülü gülistanlık olacaktı. Hayat pembe, toz pembe görünecekti. Hiçbir şey olmadı. Hayatımızda hiçbir şey değişemedi. Hani veren vaatler nerede? Çok vaatler verdi, indirim olacaktı, yardımlaşma olacak, yaşlılara indirim olacak. Zam getiriyor ama aylıkları yükseltiyor. E zam habire tırmanıyor. O aylıkların ne faydası oluyor? Gariban o fiyatlarla ne alsın ne yesin? Vallahi bak kendi evi barkı olanlara belki çok koymaz ama kirada oturanlar insanlar neler yaşıyor. On milyar ver, on beş milyar var kiraya, sen maaşları, emekleri yükseltiyorsun ama primleri yükseltiyorsun. Prim de Ben emekli miyim değilim. Benim gibi garibanlar çok. Prim yükseliyor. Bu insanlar primi nasıl ödesin? Hem emeklilere söz veriyor. Ben maaşlarınızı yükseltiyorum. E yükseldiğinde onlarınki biz ne yiyelim ne içelim? E gidip alışveriş yapıyorsun pazarda önce yüz T L ile iki yüz T L ile şimdi bin milyon cebinde olacak da gideceksin.
bin T L pazara cepte yetmiyor.
Tabii yok ya, o çantanı elinden getiriyorsa utanıyorsun ki oğlana eşine nasıl cevap vereceğim? Bin T L koydum bu torbanın içine. Ne getirdim? Sebze meyve eksik getirdim. Yani önce insanlar çifter çifter alırdı. Vallahi Allah belamı versin ki yani sebze alıp yiyemiyorsun.
Bu durumlar düzelir mi sizce?
Vallahi bilmiyorum, seçim öncesi vaatler çoktu ama ben hiçbir vaat yerine geleceğini hiç düşünmüyorum. Yani yazık, yani yazık bu gençlere yazık. Biz geldik gideceğiz, bizden sonradakiler ne olacak?
Bu yaz tatil planınız nedir?
Yaz tatili planı yapacak ekonomimiz var mı?
Soruyoruz vatandaşa.
Yani yapalım. Yaz tatili planı köye gideceğim yani Ankara.
Neresi köy? Ankara'ya gidiyorsunuz. Deniz, deniz kenarlarında, Ege kıyılarında tatil planınız yok mudur?
Yok. Yok.
Neden yok? Ya da en son ne zaman tatil yaptınız?
Neden yok? En son ne zaman yaptım? Herhalde bebekken falan gitmişim, hatırlamıyorum. <laughs> Yani çünkü yapabilecek imkan var mı? Güç var mı? Yani şurası bile full turist dolu. Yani bir yemek yemeye kalksanız bile beş katı. Şeyler bile Arapça yani. Aynen tabelalar.
Biz soruyoruz sizden önce vatandaşlara. Antalya'da bütün oteller dolu, herkes rezervasyon yaptırmış. Kim bu tatile gidemeyenler diyor.
Onlar bence de Türk değil. Asıl Türkler işte burada böyle köye gidenler falandır yani.
beş yıl sonra beş yıl sonra Türkiye'yi nerede görüyoruz?
Beş yıl sonra Türkiye'yi görebilirsem söylerim. Sonumuz hayır olsun diyelim. Rica ederim.
Bu yaz tatil planınız nedir?
Yaz tatili planı para olsa yaz tatili yapacağız. Tabii ki. Görüyorsun ekonomi konusunda biraz sıkıntılar var. Yani plan köye gitmektir. Başka bir yaz planımız yoktur.
Deniz kıyılarında, İzmir'de, Antalya'da tatil planınız yok mu?
Deniz kıyı mı? Antalya mı dediniz? Rüya ancak.
Rüya.
Rüya görürüz ya siz yani.
Niye böyle düşünüyorsunuz?
Ya cepteki paraya bakıyoruz yani. Biz o yani bu parayla nereye gideceğiz? Yani bu parayla hiçbir yere gidilmez ki. Biliyorsun ondan sonra bir markete gitsek hemen BİM nerede diyoruz. En ucuz şu an BİM'dir biliyorsunuz. Öbür marketlere karışamıyoruz zaten. Ekmek olmuş kaç para? Hadi benim dört tane çocuğum var. Dört tane çocuğuyla bir tatile çıksam, kendi hesabımı yapsam elli bin lira altmış bin lira en düşük yani gitsem pansiyonda kalsam. altmış bin lira bir tatil ama bana çok ağır gelir.
En son ne zaman tatil yaptınız?
En son mu? Hatırlamıyorum ki. Hatırlamıyorum. İnan ki hatırlamıyorum. Ben teşekkürler, sağ olasın.
Size soralım, bu yaz tatil planınız nedir?
Ne tatili kızım?
Yok mu tatil planı teyzem? Bayram
Ben de ömrümde tatil yapmadım.
ömrünüzde tatil yapmadınız. Yok mu şu an artık tatil yapma gibi planınız? Deniz kıyılarında, Antalya, İzmir.
Yok. Evimi yaptırmak düşünüyorum ancak. Eski evimiz.
Tatil yapamıyor muyuz artık?
He?
Tatil yapamıyor muyuz? Köy falan da mı yok? Köye de mi gitmiyoruz?
Köyde var evim var.
Köyde.
Teşekkür ediyoruz düşünceleriniz için. İyi günler diliyoruz. Bu yaz tatil planınız nedir?
Bak ben izine çıktım, ne tatili? Memleketime gidemiyorum. Bilet kaç para?
Memlekete gidemiyoruz.
Bilet kaç para?
Ne kadar bilet fiyatları?
yedi yüz elli milyon olmuş.
Neresi memleket onu?
Giresun.
Giresun'a gidemiyoruz.
Nasıl gideceğim? Nasıl gideceğim? İzindeyim, ben anca İstanbul'da geziyorum. E cebimizde para mı var? Bir tek kişi tatile gidemiyorum. Tek kişi tatil kaç para biliyor musun?
Ne kadar?
Antalya'da. on milyardan başlıyor.
Bir hafta on bin T L.
Ne yapacağım? Nasıl gideceğiz? Dolar olmuş yirmi beş lira. Ne yapacağız? Böyle ne olacak yani? Bu halimiz ne olacak?
En son ne zaman tatile gittiniz?
Hatırlamıyorum ki. Yaşım yaşımda hatırlamıyorum yani. Bırak tatil, bak iki kere izine çıkıyorum. Tatili bırak, evden çıkamıyorum. Ailemin önüne geliyoruz, takılıyoruz işte buralarda.
Yıllık izniniz var. Tatil yapma gibi düşünceniz neden yok peki?
Para mı var? He? Neden yok diyorsun? He?
Ekonomik şartlardan.
Tabii canım, ekonomik şartlar, cebinde kaç para var ya? Burada gezenlerin cebinde kaç para var? Kim zengin ya? Kim zengin? Parası mı var? Bir asgari ücretle çalışıyor. sekiz buçuk milyar para alıyor millet ya. sekiz buçuk milyar ne yapacağım? Ben bir tek yaşıyorum. Bak, bekarım. Yani asgari ücretle üstünde para alıyorum, yetiştiremiyorum. Kendimi yetiştiremiyorum. Bir de evli hali insanları düşünemiyorum. Kira verenleri falan düşünemiyorum yani ya. Ben hepsini izliyorum bak. Bütün sokak röportajlarını izlerim. Sizin bir tane arkadaş var, genç arkadaş var sizin şeyiniz. Ha, hepsini izlerim. Hepsine de böyle inşallah denk gelirim diyordum. Bugün denk geldi, iyi oldu valla. Yani bunu yayınlayın. Yani çok sıkıntı ya. Vallahi diyorum çok sıkıntıdayız ya.
Peki vatandaş olarak önümüzdeki süreçlerde tatil yapabileceğiniz bir dönem olacak.
Ya ne tatili ya, sen dalga mı geçiyorsun benimle?
Uzun vadeli beş yıl sonra Türkiye'yi nerede görüyorsunuz?
beş yıl sonra mı? beş yıl sonra ben yarını göremiyorum. beş yıl sonrayı nasıl göreceğim ya? He? Ben yarını göremiyorum, sen beş yıl sonra diyorsun ya. Bak izine çıktım kaç günden beri dolar, dolarım Eminönü nerede ucuz bir yer var işte gidiyorum takılıyorum. Zaman geçiriyorum. Bir sigara olmuş kırk lira. Ne yapacağım ben? Günde iki paket sigara içiyorum. Ne yapayım? seksen milyon aya vur.
İçmeyin diyecekler. Ben size söylüyorum.
İçmeyin, ne yapalım? Sigara içmeyin, gezmeyin, yemeyin, dolaşmayın. Ne yapalım biz yaşamayalım o zaman. Evlenmek zaten hayal. Evlenmeyi geç. Evlenmek umu, ben artık öyle bir umudum kalmadı. Allah Allah'a şükür işim var, işimiz var, çalışıyoruz. Bir şekilde primimiz olur, emekli oluruz. Ondan sonra hayatımızı kurtarırız ama yani yar, bugün değil yarını ben göremiyorum ya. Şimdi, bak şimdi şimdi e, balık ekmek yedim şurada.
Ekonomi üzerine konuşuyoruz. Lafınızı böldüm. Evet.
Geçen gün yetmiş beş liraymış, şu an doksan milyon olmuş ya. Bir balık ekmek. yetmiş beş lira kadın arkamda bağırıyor, diyor ki bir hafta önce yedim diyor yetmiş beş liraydı diyor. Şu anda doksan milyon olmuş ya, on beş milyon. Ya ma, bizim maaşlara o kadar zam geliyor mu? Geliyor mu yani? Asgari ücrete falan o kadar zam geliyor mu?
Temmuz ayında gelecek. Beklentiniz ne?
Ne kadar gelecek? on bir. on bir, şey, on buçuk. on buçuk geçmez. E, ona göre benzine ne kadar geldi? Sigaraya ne kadar? Paket başı beş lira ya. Paket başı beş lira. Ben seksen milyon günde sigara parası veriyorum. Aya vur. sekiz kere üç yirmi dört, iki buçuk milyar. on buçuktan iki buçuk çıkart sekiz milyar. sekiz milyar ben ne yiyeyim? Tek başıma yaşıyorum. Şey, ailemle yaşıyorum ama ev, bekarım. Ya ne olacak böyle? Bütün röportajları izlerim bak. Bütün hepsini, hepsine aboneyim. Size de aboneyim. Bütün hepsini izlerim. O e, Hasan var. Hasan falan hepsini izliyorum. Yani a, halkın biraz konuşun. Halk konuşmaya, çekinmeye şey yapıyor ya. Konuşmaya korkuyor ya. Ya niye korkuyorsunuz? E, gelsinler alsınlar beni ya. Alsınlar beni ya.
Ya alsınlar konuş.
Aldıracak bir şey konuşmuyorum.
Ya ben ya, ben, ya eleştir, eleştireceksin abi. Eleştirme hakkımız değil mi? Anayasal hakkım benim ya. Eleştiri yapacağım. E, beğenmiyorsan beğenmeyebilirsin abi. Ya, işimiz çok zor.
Teşekkür ediyorum
Vallahi iyi oldu. İyi denk geldik. İyi konuştuk. Bunu yayınlar izleyeceğim. Ne zaman yayınlanacak?
iki üç güne yayınlanır diye onay geldi.
Daha o arkadaş daha yayın yapmıyor mu sizin?
Yapıyor, benden sonra gelecek.
Öyle mi? Hadi bakalım.
Aynen, mesai mesai.
Hasan'ı da seviyorum, sizi de seviyorum.
Teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Soralım size bu yaz tatil, size soralım bu yaz tatil planınız nedir?
Vallahi yaz tatili planım, ben Türkiye'de yaşamıyorum.
Nereden geldiniz?
Almanya'da yaşıyorum. Mardinli, Mardin Arabıyım. İnşallah Almanya'ya yarın döneceğiz. Bir ay sonra Mardin'e gideceğiz.
Mardin'e gideceksiniz.
Mardin, biz Mardin'e gidiyoruz. Biz başka yere gitmiyoruz.
Almanya'da tatil yapmak lüks mü peki sizce?
Almanya'da tatil yapmak yok. Kesinlikle lüks değil.
Türkiye'de tatil yapabilir mi bir vatandaş asgari ücret?
Almanya'dan asgari ücretli mi yoksa buradan mı?
İkisini de asgari ücretle kıyaslayalım.
Ya orada asgari ücretli, burada tatil yapar. Yani Almanya'da nasıl söyleyeyim size, ekonomi yönden yani tabii Türkiye'de de pahalılık var, Almanya'da da pahalılık var. Ama Almanya'daki de buradaki de biraz Türkiye'de biz pahalılık görüyoruz. Yani herkes, ama inşallah devletimiz bunun hepsinin üstünden gelir. Çünkü bu biliyoruz ki bu dışarıdakilerin artık yani öbür devletlerin Türkiye'ye ekonomik baskı falan yapmaları yüzünden kaynaklanan bir şeydir. Bizim devletimize kesinlikle güvenimiz sonsuzdur.
Teşekkür ediyorum.
Mardin Arapları olarak biz her zaman inşallah devletimizin yanındayız. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin.
Amin cümlemize.
Eyvallah.
Almanya'dan dövizle geliyoruz.
Evet.
Antalya'da, İzmir'de, Bodrum'da tatil yapmasak, ya- yapmak istesek ne kadara mal olur?
Vallahi mal olur ya.
Ya da bunu düşünüyor musunuz ya geliyorum tatil yapmaya ama
Mesela bir haftalık falan Alman, yani ben şahsen ben Antalya'ya gitmem. Ben giderim kendi köyüme, kendi köylüme kazandırırım. Öyle bir şeyim var. Yani iki bin üç bin euro Antalya için böyle
kendi köylüme kazandırmak istiyorum diyorsunuz. Almanya'da yaşıyorsunuz. O zaman buyurun gelin Türkiye'de yaşayın, Türkiye'mize kazandırın.
ben öyleyim. Ya ben evlenerek Almanya'ya gittim. Şimdi bazıları yabancılara, Almanya'da yaşayanlara böyle sanki düşman gibi bakıyor. Almancılar falan.
Estağfurullah, ben sadece köyüme kazandırmak istiyorum cümlenize.
Yok. Biz Avrupa'da yaşayanlar olarak sadece eğer bizi burada Türk kardeşlerimiz inşallah duyuyordur. Yabancılar inanın hepsi çok şükür devletine, milletine bağlı. Herkesin kaderi ayrı yazılmış. Bazıları orada yaşıyor, bazıları burada yaşıyor. Ben evlenerek gittim Almanya'ya. O her sene de yani ben İspanya'ya da gidebilirim, İtalya'ya da gidebilirim. İstediğim her devlete gidebilirim tatil yapmak için.
Türkiye'de yaşasaydınız gidebilir miydiniz?
Türkiye'de yaşasaydınız ya, Türkiye'de yaşasaydınız biraz sıkıntılı. Ama dediğim gibi inşallah devletimiz her şeyi inşallah düzene koyacak.
Teşekkür
Temennimiz odur yani milletimiz için, vatanımız için inşallah hayırlısı olur.
Size soralım, bu yaz tatil planımız nedir?
Evde.
Evde. Neden evde?
Ekonomiden dolayı.
En son ne zaman tatil yaptınız?
Bir iki, bir iki ay önce yaptım.
Bir iki ay önce. Ne kadara mal oldu bu tatil size?
Eşimle ikimiz bir buçuk.
Nereye gittiniz?
Düzce'ye.
Deniz kıyılarında, Ege kıyılarında bir yerlere gitmeyi düşünüyor musunuz hiç?
<laughs> Yok. Maliye, maliyetten dolayı.
Ekonomik şartlardan dolayı gidemiyoruz.
Evet.
Peki uzun vadeli düşününce ya biz seneye, öbür seneye gideriz dediğiniz bir planınız oluyor mu?
Vallahi bilmiyorum. İnşallah diyorum.
İnşallah.
Bu yaz tatil planımız nedir?
Yaz tatili ekonomik şartlar el vermediği için bir tatil planı yapamayacağız yani.
En son ne zaman tatil yaptın?
İki sene önce.
İki sene önce. Ne kadara mal oldu?
O da İki sene önceki mi? Yine dört, üç dört bin liradan fazla yani.
Bu yıl neden tatile gidemiyoruz?
Nasıl mı? Seçim biteli yaklaşık yirmi gün oldu. Türk lirası yüzde otuz değer kaybetti. Verilen zamlar da zaten daha gelmeden eridi gitti. Nasıl tatil yapabileceğiz ki? Yapma şansımız yok. Yani herkes şimdi konuşuyor. Vatandan, bayraktan bahsediyor da kimse ekonomiden bahsettiği yok. Gelecek zamlardan da kimsenin bahsettiği yok. E bunlar tabii ki vatandaşı kötü duruma düşürüyor. E ço- çoluğuna çocuğuna vakit ayırmayı bırak, tatile çıkmasını bile imkansız hale getiriyor. Ama işte bizim siyaset anlayışımızda şu var. Biz takım tutar gibi parti tutuyoruz. Kimse gerçekleri konuşmuyor. TOGG'u konuşan yok şu anda. İHA'yı konuşan yok. SİHA'yı konuşan yok. Bu yapılanlardan hepsinden biz gurur duyuyoruz. Ama ekonomi yok. Şimdi bakalım Mehmet Şimşek neler yapacak onu da bilmiyoruz.
Mehmet Şimşek sizce ekonomiyi düzeltebilir mi?
Bence düzeltemez.
Neden düzeltemez?
Çünkü ben şeye inanmıyorum. Yani Mehmet Şimşek'in özgürce hareket edeceğine inanmıyorum. E, özgürce hareket edemeyeceğinden dolayı da yine eski Merkez Bankası Başkanı'nı görevden alıyorsunuz. B D D K'nın başına geçiriyorsunuz. Mehmet Şimşek'in özgür hareket etmesini nasıl bekliyorsunuz yani? E, İmkansız.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Merhaba, bu yaz tatil planınız nedir?
Merhaba, bu yaz tatil planım evde oturmak.
Neden evde oturmak?
Çünkü fiyatlar çok yüksek.
En son ne zaman tatil yaptın?
En son geçen sene yaptım, Bodrum'a gitmiştim.
Ne kadara mal oldu Bodrum'da tatil?
Benimkisi o kadar fazla mal olmadı çünkü arkadaşımın yeri- yeriydi. Sadece gidiş geliş derken üç bin dört bini buldu.
Neden tatil yapamıyoruz peki? Rahatça tatil yapmak sizin de hakkınız değil mi?
Şu an bütçemiz yeterli değil.
Bütçemiz yeterli değil. on bir on iki ay çalıştınız, bir hafta tatil yapmak sizin de hakkınız değil mi?
Ama şimdi bu aile de var. Aile geçindirmek de var. Evlilik var, şu var, bu var. Hepsi var yani. Sonuçta ona vaktimiz olmuyor. Ama belli değil. Belki gidebilirim.
Hadi bakalım hayırlısı. Teşekkür ediyoruz. İyi günler.
İyi günler.